Çalışma alanı en temel anlamda Illustrator programı bilgisayarımızda açıkken gördüğümüz ekranı tasvir eder. Bu ekran içinde daha önceden de değindiğimiz File, Edit, Object gibi ana menü elemanları, kontrol panelinde o an seçili öğeye göre konumlandırılmış kullanım araçları ve sağ tarafta da Layers, Colors gibi panellerin bulunduğu alan bulunmaktadır. Ancak Illustrator bu temel yapıyı kullanıcının kendine göre ayarlamasına fırsat vermiştir. Bu sayede kullanıcı işi doğrultusunda kullanmak istediği menü elemanlarını istediği gibi arayüze yerleştirebilmektedir. Örneğin sağ taraftaki panelleri üstteki buton yardımıyla genişletip daraltabiliriz. Aynı şekilde açtığımız bu panelleri ekrana sürükleyebilir ve belli özellikleri daha çabuk ve kolayca kullanabiliriz. İstersek bu çalışma alanını Windows Workspace menüsü altından kaydedebilir ve daha sonraki çalışmalarımızda tekrar kullanabiliriz. Eğer burada bir karışıklık yarattığımızı düşünüyorsak tekrar Windows menüsü altından çalışma alanından da eski haline Illustrator arayüzünü getirebiliriz.